Tamam, görüşürüz.
Gel. Gel dayıcığım.
Al Ömüran teyzem.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Aleykümselam. Merhaba, kolay gelsin. Selamlar.
Hoş geldiniz. Anam hoş geldin. Öpeyim hele.
Hoş bulduk. Çocuklar evde sıkıldı da Bize biraz hava alalım dedik.
İyi yaptın.
Biraz gezelim size görelim dedik.
İyi yaptın anacığım. Ayağına sağlık.
Ali yok mu?
Alim şimdi gelir. Anam eli kulağında.
Selamünaleyküm.
Alim de geldi hem de Seher yengeyle geldi ya.
Merhabalar.
Merhaba. Anacığım.
Ah barışmışsınız. Çok sevindim buna.
Maşallah, maşallah. Sevenler kavuşmuş. Çok güzel olmuş.
Seher kızım. Rabbim sizi bir daha hiç ayırmasın. Amin.
Abla.
Ne?
Hadi.
Ay tamam ya. Ağlayacağım şimdi. Koca Fidan'ı bile ikna ettiniz. Artık bu aşkın önünde kimse duramaz. <laughs> Gel.
Alkış.
Bravo. Vallahi organizasyon yapsak bu kadar kişiyi toparlayamazdık. İyi ki geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Ozan'ım, sazın her zaman acılarımıza ortak oldu. Bugün de neşemize ortak olsun, olur mu?
Olsun be Halim. Gönüller bir olsun, aşk olsun.
Eyvallah. Anacığım, hadi oturalım. Buyurun.
Buyur anam.
Hadi geçin bu dışarı geç.
Hadi şöyle alalım sizi.
Hadi çocuklar.
Hadi kızım geç annenin yanına.
Prenses, ne yapıyorsun? İyi arkadaşım sen? İyiyim ben de arkadaşım. Çok güzel olmuşsun. Ben de.
Gel abi sen geç öyle. geç geç.
Tamam oraya biz çocuklar sandalye
Şöyle, Seher nerede?
Hadi.
Gökhan bana da bir sandalye getirir mı? Ay bırak Gökhan otursun.
Nasılsın amirim?
İyi sağ ol. Sen
Allah razı olsun, gel.
Adımız dertli nece devrandır, dilimiz suskun bu ne yaradır. Canlar pazarda mevsim bahardır. Aşk olsun gerçek huya düşene. Açsam şu göğsümü bak ne yaralar, sırtımda iz var, yolumda tozlar. Bir efkar türküsü bizim buralar. Bak ağlıyor bir zamanlar İstanbul. Ozanım çağlar düştü içinde, bir garip hal var halim içinde. Dostlar uğurlar bu han içinde. Dünya, dünya yalansın dünya, bir çula bir yiğit alansın dünya. Dünya, dünya yalansın dünya, ozanı feryada atansın dünya. Ozanım çağlar düştü içinde, bir garip hal var halim içinde. Dostlar uğurlar bu han içinde. Dünya, dünya yalansın dünya, bir çula bir yiğit alansın dünya. Dünya, dünya yalansın dünya, ozanı feryada atansın dünya.